52 Orduspor galibiyete gitti. Ligin ikinci devresinin ilk maçını deplasmanda Ağrı 1970 Spor'la yapacak olan 52 Orduspor sabah saatlerinde şehirden ayrıldı. Iğdır Futbol Kulübü'nden Muhlis Sistemi ve 23 Elazığ Futbol Kulübü'nden transfer edilen Gökhan Erdöl de kafilede yer aldı. Yeni transfer İrfan Başaran sakatlığı ve maç eksikliği nedeniyle kafilede yer almazken İrfan'ın tesislerde özel antrenman programı uyguladığı öğrenildi. 34 puanla ligin ilk devresini ikinci sırada kapatan temsilcimiz, kalan 17 haftada en az puan kaybıyla ligi zirvede bitirmeyi planlıyor. Mor Beyazlar son antrenmanını cumartesi günü Ağrı'da yaparak zorlu maçın hazırlıklarını tamamlayacak. Öte yandan pazar günü saat 14'te Vali Lütfi Yeğenoğlu Stadyumunda oynanacak karşılaşmayı İstanbul bölgesinden Neslihan Murat Dağ yönetecek.
Orduspor 1967 galibiyete odaklandı. Pazar günü saat 14'te Yeni Ordu Stadyumunda Yeşilyurt Demirçelik Ofspor'u konuk edecek Orduspor 1967 günü tek antrenmanla tamamladı. Teknik direktör Cahit Erçevik gözetiminde gerçekleşen antrenmanlar oldukça neşeli geçiyor. Yeni transferleriyle kadrosunu daha da güçlendiren Mor Beyazlılar, kendi evinde yakaladığı galibiyet serisini pazar günü de sürdürmeyi hedefliyor. Eski futbolcu Bilal Gül'den, Isparta 32 Spor'dan Serhan Yılmaz ve Düzce Spor'dan Mümin Talip Pazarlı'nın da lisansları çıkarılırken Cahit Hoca'nın görev vermesi durumunda bu üç ismin de oynayabilecek durumda oldukları öğrenildi. Pazar günü saat 14'te Yeni Ordu Stadyumunda oynanacak ve Altaş Televizyonu'ndan canlı yayınlanacak Orduspor 1967 Yeşilyurt Demirçelik Ofspor maçını İzmir bölgesinden Önder Turgay Demirdak yönetecek.
Fatsa Belediyespor 3 puanla başlamak istiyor. İkinci devrenin ilk karşılaşmasında deplasmanda Bitexen Sapanca Gençlik Spor'a konuk olacak Fatsa Belediyespor yoğun antrenman programına devam ediyor. Fatsa İlçe Stadyumunda antrenmanlarını sürdüren Sarı Lacivertlilerin bugünkü antrenmanı yaklaşık 1,5 saat sürdü. Teknik taktik ağırlıklı geçen çalışmaya bütün futbolcular katılırken oyuncuların istekli oldukları gözlendi.
Ligin ilk devresini istemediği bir yerde bitiren Fatsa Belediyespor ikinci devrede hata yapmak istemiyor. Bu doğrultuda kadrosuna takviyeler yapan temsilcimiz yeni transferler Muhammed Can, Arif İşçi, Serhan Üresin, Emre Usta, Yiğit Tiryaki ve kaleci Emre Yılmazer'in lisanslarını çıkardı. Pazar günü saat 14'te Sapanca Atatürk Stadyumunda oynanacak Bitexen Sapanca Gençlik Spor maçını Mersin bölgesinden Burak Filik yönetecek.